Soru dört. Aşağıdaki serilerin mutlak yakınsaklık, koşullu yakınsaklık ve ıraksaklık durumlarını inceleyiniz. Mutlak yakınsaklık, koşullu yakınsaklık sorulan sorular alterne seri sorularıdır ki bunların alterne seri olduğunu görüyoruz. Eksi bir üzeri n artı bir var bunun içinde. Bunun içerisinde de eksi bir üzeri n var. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda ne yapmalıyız? A şıkkıyla başlayalım. Öncelikle her zaman için mutlak yakınsaklık kontrol edilir. Mutlak yakınsak olan bir şey soruyu o noktada bitirir. Mutlak yakınsak çıkmazsa koşullu yakınsaklık kontrol edilir. Koşullu yakınsak çıkarsa o noktada biter. Koşullu yakınsak çıkmazsa artık o noktada ıraksak deriz. Şimdi öncelikle mutlak yakınsaklık testi diyoruz. Mutlak yakınsaklık testi. Oldukça basit fikre sahip bir testtir. Buradaki serimizi mutlak değer içine atıyoruz. N birden sonsuza kadar olan serinin bu içerisini mutlak değer içine atıyoruz. Mutlak değer içerisinden onu dışarıya çıkarttıktan sonra oluşan seri eğer ki yakınsak çıkarsa biz buna mutlak yakınsak diyoruz. Yakınsak çıkmazsa o zaman mutlak yakınsak değildir deyip koşullu yakınsaklık testini kontrole geçiyoruz. Bu mutlak değer içine atmak buradaki eksi bir üzeri n'i yok etmek için. Mutlak değer burayı yok etti. Buradaki n, n küp artı bir, n birden sonsuza kadar hep pozitiftir. Buralar pozitif olduğu için dışarıya olduğu gibi çıkartırız. Yani bu seri, biz bunu mutlak değer içine atıyoruz. Bu eksi bir üzeri n artı birden kurtulmak için. N bölü n küp artı bire eşittir. Şimdi buradan sonrasında aşağıda derecesi daha büyük bir polinom var. Payın kısmındaki polinomdan diyelim. Bu tip sorularda karşılaştırma testi hemen aklımıza gelmelidir. Payın en büyüğüyle paydanın en küçüğü, payın en büyüğüyle paydanın en büyük derecelisini alıp yeni bir seri üretiyoruz. Karşılaştırma testine geçeceğimizi söyledik. Burada karşılaştırma testine geçtiğimizde mutlaka mutlak yakınsaklık testini kontrol ederken mutlak değer için attık. Çıkandan sonra yaptığımız, kullandığımız testi mutlaka söylemeliyiz yakınsak diyebilmek için. Yakınsaksa tabii ki. Karşılaştırma testine geçtik. Şimdi bunun içinden bir seri üretiyoruz. Ürettiğimiz seri n bölü n küp, o ikisinde n'leri sadeleştirsek bir bölü n kare. N birden sonsuza bir bölü n kare. Bu bir P serisidir. P serisi. Ve P'si bu n'in üstündeki ikidir. Bu iki birden büyük olduğu için bu seri yakınsaktır. Şimdi karşılaştırma testine geçeceğiz. Limit n sonsuza giderken Aradığımız yukarıya n bölü n küp artı bir. Bildiğimiz aşağıya bir bölü n kare. Limit n sonsuza giderken ters çevirirsek bunu n küp bölü n küp artı bir olur. Dereceler aynı olduğu için katsayılar oranından limiti söyleriz bir. Bu limit karşılaştırma testinde, karşılaştırma testi de hangisi olduğunu söylemedik. Limit karşılaştırmayı yapıyoruz. Buradaki bir sıfırdan büyük, bir küçük sonsuz. Bu iki şartı sağladığı zaman ikisi de aynı karakterde dizi demektir. Dizi yanlış söyledim, seri. Bununla bu aynı karakterde iki seridir. Bunun yakınsak olduğunu bildiğimize göre bu da yakınsak olur. İki seri de yakınsaktır. Yani biz sadede gelecek olursak bunun ne olduğunu bulmuş olduk. Yakınsak çıktı bu. Yani biz onu mutlak değer içine attıktan sonra oluşan seri yakınsak çıktı. İşte bu mutlak değerce yakınsaktır. Mutlak yakınsak bir seridir. Mutlak değer içine attıktan sonra yakınsak çıkıyor mu diye bakmaktır mutlak yakınsaklık testi. Mutlak yakınsaktır. Burada bu soru biter. Daha devam etmeye gerek yok. Mutlak yakınsak olan bir şeyin diğer şartlarının gerçekleşebilmesi artık mümkün değildir. B'ye geldik. B'de de aynı şekilde başlıyoruz. Mutlak yakınsaklık testi. Yakınsaklık testi. Mutlak değer içine atıyoruz bunu. N birden sonsuza eksi bir üzeri n çarpı sinüs n bölü n kare. Mutlak değer için attık. Mutlak değer hadi şu eksi bir üzeri n'i yok etti de bir problem var burada. N birden sonsuza kadar giderken hadi n kareyi de mutlak değerden dışarı çıkartabiliriz de sinüs n problemli bir şeydir. Mutlak değer içinde kalır o. Bunun mutlak değer içinde kalmasının nedeni biz burada bir, iki, üç sonsuza kadar değerler koyuyoruz. Sinüsün negatif oldukları da var bunların içinde, pozitif oldukları da var. Bu bu şekilde kaldı. Şimdi biz bu seriye bakacağız. Mutlak değer içinde olması bizim açımızdan sorun değil. Burada yine bir karşılaştırma testine gidelim. Bu sefer ise doğrudan karşılaştırmaya gidelim. Doğrudan karşılaştırma testi. Şimdi doğrudan karşılaştırma testinde bununla karşılaştıracağımız bir seri üretiyoruz. Biliyoruz ki biz sinüs n her zaman için bir ile eksi bir arasında değişir. Peki mutlak değer sinüs n ne ile ne arasında değişir? O bir ile sıfır arasında değişir. Biz de buradaki mutlak değer sinüs n bölü n karenin Küçük ve eşit olduğunu biliyoruz. bir bölü n kareden. Bu kesin bir bilgi. İşte burada yeni serimizi ürettik. Yeni serimiz bu. N birden sonsuza kadar bir bölü n kare. Bu bir P serisidir. Ve P'si kaç onun? iki. birden büyük olduğu için yakınsaktır. Doğrudan karşılaştırma testlerinde doğrudan karşılaştırma testlerinde büyük olan yakınsaksa, yani daha büyük değerler çıkartan seri yakınsaksa, ondan daha küçük değerler çıkartan serideki terimlerin toplamı da bir sayıya yakınsamak zorunda kalır. Büyük olan yakınsaksa küçük olan da yakınsaktır. Buradan bunu belirledikten sonra şöyle bir söylemde bulunacağız. N birden sonsuza bir bölü n kare yakınsak ise bu serimiz de yakınsak olmak zorundadır. Şu. N birden sonsuza sinüs n bölü n kare serisi de yakınsaktır. Bir üniversitenin sınav sorusundan almıştım bunu. İkisinin de mutlak yakınsak çıkmasını beklemiyordum bakarken. İkisi de mutlak yakınsak çıktı. Hoca biraz psikolojiyi oynamış. Öğrenci birini mutlak yakınsak, birine koşullu yakınsak sallasın diye. Neyse. Sadede gelecek olursak, biz bu seriyi mutlak değer içine attıktan sonra ortaya çıkan seri yakınsak çıktı. Dolayısıyla, dolayısıyla bizim bu serimiz, e, şu seriyi yazalım. N birden sonsuza eksi bir üzeri n çarpı sinüs n bölü n kare mutlak yakınsaktır. Koşullu yakınsak hakkında fikri olmayanlar onunla ilgili konu anlatım videosu ve örnek soru çözüm videolarına bakabilirler. Burada ikisi de mutlak yakınsak çıktı. Şimdi devamıyla uğraşmanın anlamı yok tabii ki. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.